Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere on sekiz yaş altında neden implant yapılmadığıyla ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. on sekiz yaş altı büyüme ve gelişimin devam ettiği bir dönemdir. E, büyüme ve gelişim devam ederken, kemik gelişimi devam ederken çene kemiklerine implant yapılamaz. Çünkü implant yapılırsa kemik gelişimi devam ettiği için diğer dişler, yani implantın yapılacağı bölgenin hemen sağındaki ve solundaki komşu dişler, e, yukarıya doğru hareket edecektir. Çünkü, e, kemik uzamaya devam ediyor. Çünkü büyüme ve gelişim henüz tamamlanmadı. E, komşu dişler yukarıya doğru uzayacaklar ve implant daha aşağıda kalacak. Böylelikle de komşu diş ve implant diş arasında bir seviye farkı, bir basamak oluşacaktır. Bu da arzu edilen bir şey değildir. Bu nedenle on sekiz yaş altındaki çocuk hastalarımızda kesinlikle ve kesinlikle implant yapılmaz. Büyüme ve gelişimin tamamlanması beklenir implant yapılmak için. E, büyüme ve gelişimin tamamlanıp tamamlanmadığı da el bilek filmleriyle, e, rahatlıkla anlaşılabilir. E, kabaca yaşla ilgili, e, söylemek gerekirse, e, kız çocukları büyüme ve gelişimlerini on altı on yedili yaşlarda, bazen on beşli yaşlarda tamamlayabilirler. E, ancak erkek çocuklarının büyüme ve gelişimi, e, on sekiz, yirmi, yirmi ikili yaşları bulabilir. Bu nedenle, e, eğer bir dişinizi kaybettiyseniz ve implant yapılması gerekiyorsa, e, şunu bilmeniz gerekiyor. İmplant sıklıkla on sekiz yaş altında yapılmayacak. Doktorunuz kemik gelişiminizi mutlaka kontrol eder. Gerekirse büyüme ve gelişim grafisi alır ve kemik gelişiminiz tamamlandıysa ancak implant yapılabilir. Ee, bu süreçte, e, bir süre dişsiz kalmanız gerekebilir ya da takıp çıkarılan dişli yer tutucularla, e, o boşluğun korunması gerekir. Eğer yapılacak implant ön bölgedeyse yine dişli yer tutucular kullanılarak, e, estetik, e, açıdan, e, kabul edilebilir bir görüntü elde edilir. Aksi halde uzun, e, yıllar, e, dişler yapılamayacağı için, e, ön bölgede de boşluk kalacağı için, e, kötü, e, olumsuz, e, bir, e, kötü estetik, e, oluşacaktır.
E, bu da çocukların özgüvenlerini e, olumsuz etkileyebileceği için e, bu bölgelere dişli yer tutucular yapılır. Evet, umarım faydalı bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone e, olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zillerini de açarsanız sık sık e, video paylaşıyorum. E, bunları kaçırmamış olursunuz. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.